Kuşadası Belediye Meclisi Nisan ayı olağan toplantısı Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel başkanlığında yapıldı. 2020 yılı faaliyet raporunun oy çokluğu ile kabul edildiği toplantıda konuşan Başkan Ömer Günel, Kuşadası'ndaki büyük değişimin süreceğini açıkladı. Belediye düğün salonunda yapılan Kuşadası Belediye Meclisi Nisan ayı olağan toplantısında Meclis Başkan Vekilleri, Meclis Katibi, Encümen, komisyon ve birlikler için üye seçimi yapıldı.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 33. maddesinin B bendi 09.10.2005 tarih ve 25.961 sayılı resmi gazetede yayınlanan Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin 20. maddesi gereğince 3 adet encümen üyesi görevlendirilmesi hususunda gerekli meclis kararının alınmasını arz ederim. Bununla ilgili önergemiz var. Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin 20. maddesi gereğince belediye encümen üyeliğini Seyfi Seyhan Suvari, Emre Fazlılar ve Hayati Atlı'nın seçilmesini öneriyoruz saygılarımızla. Mustafa Bülent Bakırlı, Efe Berberoğlu, Ahmet Volkan Alkış ve Gürol Turhan imzalı önerge.
Evet, encümen üyeliği seçimi için gizli oylama. Tek önerge var. Seyfi Seyhan Süvari, Emre Fazlılar ve Hayati Atlı.
Yaklaşık 4 saat süren toplantıda yapılan gizli oylama ile Kuşadası Belediyesi 1. Meclis Başkan Vekilliğine Hasan Çelik, 2. Meclis Başkan Vekilliğine ise Funda Şenol seçildi. Meclis Katibi olarak Volkan Alkış'ın seçildiği toplantıda belediye encümeni ise Seyfi Seyhan Süvari, Emre Fazlılar ve Hayati Atlı'dan oluştu.
Meclis katibi asil üyeler Emre Fazlılar 27, Volkan Alkış 29 oy almış. Ali Kotan 1, Mehmet Sarıdedeoğlu 1 oy almış. Bu durumda meclis katibi asil üyeliklerine Emre Fazlılar ve Volkan Alkış oy çokluğuyla seçilmiştir. Hayırlı olsun. Meclis katibi yedek üyeliğine Mehmet Sarıdedeoğlu 29, Özgün Limoncu 29, Efe Berberoğlu 1 oy almıştır. Oy çokluğuyla da yedek üyeliklere Mehmet Sarıdedeoğlu ve Özgün Limoncu seçilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Müdürlüklerden gelen ve komisyonlara havale edilen konuların görüşüldüğü toplantıda belediye kiracısı olan esnafa verilen pandemi destek kararının bir benzeri de belediye taşınmazlarını ecrimisil bedeli karşılığında kullanan esnaf için alındı. Alınan karara göre belediyeye ecrimisil borcu bulunan esnafın borcu 4 eşit takside bölünerek tüm icra işlemleri durduruldu.
Biz biliyorsunuz kiralarda belli indirim ve ertelemeler yaptık ama kira akdi devam etmeyen, ecrimisile devam eden müstecirlerimiz var. Kim mesela? Belediye iş merkezindeki hemşerilerimiz gibi. Onlarınla ilgili bir tasarrufta bulunmadığımız için bir adaletsizlik doğdu. O arkadaşlarımızı liste halinde hazırladık. Arada Plan Bütçe Komisyonu inceleyecek. O nedenle ilgili gündem maddesinin aradan sonra Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Devam edelim.
Toplantıda ayrıca Kuşadası'nda faaliyet gösteren balıkçı esnafının ardından Güzelçamlı Mahallesi'nde balıkçılık faaliyeti yürüten esnafa da malzeme desteğinde bulunma kararı çıktı. Buna göre Kuşadası Belediyesi 29 esnafa barbun ağı, 36 esnafa voley ağı, 10 esnafa ise paragot takımı desteğinde bulunacak. Kuşadası Belediye Meclisi'nde kentin kültür sanat yaşamı açısından büyük önem taşıyan Altın Güvercin Beste Yarışması'nın düzenlenmesi ile ilgili olarak protokol yapmak üzere Başkan Ömer Günel'e yetki verildi.
Geçen yıl Altın Güvercin Müzik ve Beste Yarışması Festivalimiz belediyemizin kasasından hiçbir para çıkmadan tamamlandı. Sponsorlarla desteklendi ve yapıldı. Hatta artı 52 bin lira mı Yusuf Bey? 52 bin lira vakıf tarafından belediye kasasına para aktarıldı. Kalan bakiye para belediye kasasına bağışlandı. Bu yılda aynı beklenti içindeyiz. Evet, arttırıyoruz işte. Tamam. Elimizden geleni yapıyoruz ama hizmet için borç da lazım. Canım, Koruman Otel borçlanmıyor mu? <laughs> Biz de sürdürüyoruz. Sıkıntı yok. O yüzden bu sene de Altın Güvercin yarışmasını yine sponsorlarla yapmayı arzu ediyoruz. Yine ulusal bir televizyonda yayınlanacak. Yine ulusal düzeyde sanatçılarımız gelecek. Pandeminin el verdiği şartlarda da yine güçlü bir Altın Güvercin beste yarışmasını hayata geçireceğiz inşallah. O nedenle 26 Eylül diye düşündük. Ama tarih biraz daha, bir hafta daha kayabilir ileriye. Çünkü bir aslında arzumuz bu. Tek korkum işte hava şartları. Yani hava şartları ile ilgili bir sıkıntı yaşamayalım istiyorum. O yüzden de yani Eylül, Ekim arası bir tarihe denk getirmeye çalışıyoruz. Ama zaten muhtemelen Ekim'in başını bulacak gibi.
Bu sene farklı bir uygulamamız da var. Onun için ayrı bir sunum yapacak arkadaşlarımız. Ciddi bir yazılım hazırladık. Oylama tamamıyla internet ortamında ve şeffaf olacak. Yani geçen yıl bazı tereddütler oluştu oylamayla ilgili. Onları dikkate aldık. Bu yıl ciddi bir hazırlık yaptık. Formatı da güncelledik. Altın güvercinle ilgili ayrıca bir sunum yapacağız. O zaman detaylı bilgi vereceğiz. Evet, gündemi okunduğu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
2020 yılı faaliyet raporunun da oy çokluğu ile kabul edildiği toplantıda meclis üyelerine ve izleyicilere Kuşadası Belediyesi'nin son bir yıl içerisinde yürüttüğü çalışmalara ilişkin bir sunum yapıldı.
2020 Kuşadası için hizmet yılı oldu. Kentimizin sorunlarını çözmek ve eksiklerini tamamlamak için başladığımız çalışmaları 2020 yılında da hız kesmeden devam ettirdik. Kentimizdeki yol problemlerine kalıcı çözüm yaratmak için asfalt seferberliği ilan ettik. İlgili kurumlarla birlikte tüm altyapıları yenileyerek uyguladığımız sıcak asfalt sayesinde cadde ve sokaklarımızın uzun soluklu ihtiyaçlarını tek seferde gidermiş oluyoruz. İkiçeşmelik Mahallesi 613 sokakta başladığımız yol çalışmasını, altyapı çalışmasını da tamamlayarak hemşerilerimizin hizmetine sunduk. Eski Türkmen'in tüm alt ve üst yapısını yeniledik. Eski Türkmen yepyeni bir görünüme ve sağlıklı bir altyapıya kavuştu.
Kuşadası Belediyesi'nin 2020 yılının faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Evet, kabul edenler, etmeyenler, evet, oy çoğunluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sunumun ardından konuşan Başkan Ömer Günel, Kuşadası'ndaki büyük değişim sürecinde kendilerini yalnız bırakmayan başta Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ve tüm bölge vekillerine Kuşadası halkı adına teşekkür etti.
Tabii ki elimizden geleni yaptık. En başta da söylediğim gibi 2 yılı verimli geçirmeye çalışıyoruz. Tüm imkansızlıklara, dünyadaki bütün olağanüstü şartlara rağmen Kuşadası'nın kaynaklarını doğru kullanmak için çabaladık. Pandemi şartlarına rağmen, kira borçlarını silmemize rağmen, kiraları ertelememize rağmen kaynakları 65 milyon gibi bir rakamla arttırabilmiş olmak bence göz ardı edilecek bir husus değil. O yüzden ben öncelikle Kuşadası Belediyesi'nin bütün çalışanlarına, Tüm meclis üyesi arkadaşlarıma ve Kuşadalılara teşekkür ediyorum. Çünkü burada bu kadar zor şart içinde bile bu kadar kenetlenip Kuşadası için çalışmak çok önemliydi. Bir teşekkürü de Aydın Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'na yapmak istiyorum. Çünkü bu olağanüstü şartlarda bizi hiç yalnız bırakmadı. Birlikte çalıştık. Tabii ki bölge vekillerim, valimiz, hem giden valimiz hem görevdeki valimiz, bunların hepsiyle işbirliği, kaymakamımız bu konuda ciddi bir işbirliği yaptık ve çalıştık.
Yalova'da yapılan Türkiye Kulüpler Arası Takım Karate Şampiyonası'na katılan Kuşadası Ritmika'da Dans Müzik Gençlik ve Spor Kulübü sporcuları minikler kategorisinde Türkiye üçüncüsü olarak büyük bir başarıya imza attı. Kuşadası'nın gururu olan minik sporcular, kata dalındaki başarılarını geliştirmek için daha çok çalışacaklarının sözünü verdiler. Türkiye'nin dört bir yanından 36 kulübün yarıştığı minikler kategorisinde üçüncü olmanın gururunu yaşadıklarını açıklayan Kuşadası Ritmika'da Dans, Müzik, Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı Levent Temel, uzun yıllar verdikleri emeklerin karşılığını aldıklarını söyledi.
Uzun yıllardır bu sporu yapıyoruz, bu hizmeti veriyoruz. Ama bunun meyvesini almak tabii çok keyif verici bir şey. Geçtiğimiz dönem Türkiye şampiyonu olduk pandemi döneminde yapılan yarışmada. Online yarışmaydı o. Ve orada Türkiye birincisi olduk. Ve arkasından gene Türkiye üçüncülüğe geldi. Arkasından gene bir daha Türkiye üçüncülüğe geldi. Aslında birincilik bekliyorduk ama bu yaş dolayısıyla olan bir şeydi. O hiç önemli değil. Çocuklar o kürsüye çıktılar. Evet. Çocuklar o kürsüye çıktılar. Bu kupayı getirdiler. Ben çok mutluyum. Tabii ben şuna eminim ki Ritmika'da sayesinde Kuşadası halkı da çok mutlu. Bu pandemi döneminde bu kupayı buraya getirdiler. En başta antrenörlerine, ondan sonra sporcularımıza ve değerli velilerine çok teşekkür ediyorum.
Takım antrenörleri Türkiye Karate Milli Takım seçmelerine 9 çocuğun hak kazandığını açıklarken, Kuşadası'nın göğsünü kabartan minik sporcular ile velileri ise şampiyona boyunca yaşadıkları heyecanı paylaştılar.
Duygu ve çok güzel oldu.
Nasıl hissettin orada? Kazanacağını düşünüyor muydun?
Evet, düşünüyordum. Birincilik olacaktı ama olmadı.
Ben çok güzel bir duygu yaşadım orada. Oralara kadar varabildiğim için çok mutluyum.
Ben de Pars'ın dediğine katılıyorum. Çok güzel duygu üçüncü olmak.
Evet, nasıldı heyecanınız? Neler yaptınız orada?
Ben bayağı bir heyecanlıydım çünkü yani ilk defa <laughs> gidiyordum. Bence ilkine göre başarılıydı.
Sen nasıl hissettin?
Yani normaldi ama diğer maçlardan daha böyle şeydi, gergindi. Böyle hakemler eskisinden daha kötü bakıyordu. Ve orada yani birinciliği nasıl kazanacağımızı da bilmiyorduk.
Rakiplerin nasıldı?
Çok iyilerdi. Yani başka bir şey söylemek istemiyorum.
Ben de orada çok mutluydum. Birinci olacağımızı düşünüyordum ama rakiplerimiz çok güçlüydü.
Biraz zordu maça. Önceden katılmıştım ama bu sefer yani sınavlar için biraz daha az çalışmıştım. O yüzden madalya almadık. İnşallah diğer sefer madalya alacağız. Ama yine çok çalıştık ve başarılı olduk.
Her zamanki gibi heyecan duygusuna kapıldık biraz. Onun da etkisi vardı. Bir de malum sınavlar sürekli ertelendi ve bizim tam maç zamanımıza denk geldi. Sınavlara çalışmaktan ufak bir yoğunluk yaşadık. Ondan dolayı daha az çalışabildik. Onun da heyecanıyla ufak tefek hatalarımız oldu. Umarım bir sonrakinde bunu telafi edebiliriz.
2010 grubu kızlarım ilk defa katılmalarına rağmen 36 kulüp arasında 2. 3. turda elendiler. 36 kulüp arasında ilk 8'e girdik. Ümit Gençler'de kızlarımız daha önceden tecrübeliler ama malum bu pandemi ve okul ders sınav döneminde çok az çalışabildik. 48 kulüp arasında ilk 16'ya girebildik. Bu bizim için bu zor bir dönemde de olsa yine de bir başarı. Aydın adına bir başarı, kulübümüz adına başarı.
Aydın'da ihtiyaç sahibi ailelere ayni ve maddi destekte bulunmak amacıyla 3 yıl önce faaliyete başlayan ve 2 hafta önce kurulan İmece Dostluk ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyeleri, Belediye Başkanı Ömer Günel'e nezaket ziyaretinde bulundu.
Onun dışında bayağı bir ciddi çalışmalar yaptık. Belki duymuşsunuzdur. Yani
Biliyorum. Çok, çok güzel.
500'e yakın aileye ulaştık. Gıda desteği verdik, tablet verdik. Biz yani hep aslında durumu iyi olan insanlarız. İstiyoruz ki bir şekilde elimiz her yere dokunsun. Bu zamana kadar da başarılı olduk. Tamamen gönüllülük esasıyla çalışıyoruz. Ufak tefek sıkıntılarımız oluyor. Sağ olsun Kaymakam Bey'e gittiğimiz o da ufak tefek destekler verdi. Biraz da arkadaşlar konuşsun, anlatsınlar onlar. Hep ben konuşmayayım.
Tabii yani hani ne gerekiyorsa gerekeni yaparız. Yeter ki elimizden gelen imkanlar olsun.
Öncelikle
Bugüne kadar 500'ü aşkın kişiye yardımda bulunan ve kısa adı İmece Der olan derneğin başkanı Gencay Hükümdar, Belediye Başkanı Ömer Günel'e derneğin kuruluş amacı, Aydın'da yürüttükleri yardım faaliyetleriyle hayata geçirmeyi planladıkları projeleri anlattı.
Sizin araçlara destek verirseniz iş çıkışı sizde çalışan grupta olan arkadaşlarımız da var.
Tamam, onu biz gerekeni yaparız. Tamam. Tamam.
Onlar sizin aracı da kullanıyor zaten.
Ben şimdi Sosyal Hizmetler Müdürümüze talimat vereceğim.
Tamam.
Başkanlığını siz yapıyorsunuz galiba.
Evet, ben yapıyorum.
Tamam, siz direkt aradığınız zaman bütün imkanları seferber eder.
Bugüne kadar çok sayıda dayanışma kampanyasına öncülük ettiklerini açıklayan Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ise hayata geçirdikleri sosyal belediyecilik çalışmaları hakkında bilgi verdi ve derneğe çalışmalarında başarılar diledi.
Mutlaka üç çocuk yani mahallelerimiz de zaten iki Çeşmeli, Uydukent, işte Tepe Mahallesi'ne çok artık şey yapamıyoruz, giremiyoruz. Çok yoğun orası.
Ve şu pandemiyle de arttı. Yani o durumla çok karşılaştık geçen seneden beri.
Olağan genel kurulu yapmaya hazırlanan ve yeniden yapılanan Kuşadası Gençlik Spor'da tüm takım değişti. Yeni transferler kulüp binasında imza atarken Viven Bornova Futbol Kulübü de kardeş kulüp oldu. El ele veren iki kardeş kulüp birlikte daha güçlü adımlar atmaya hazırlanıyor. Kuşadası Gençlik Spor'un Özer Türk Stadyumu içerisindeki kulüp binasında gerçekleştirilen imza törenine Kulüp Başkanı Yaser Doğan, yeni başkan adayı Alim Emiroğlu, Viven Bornova Futbol Kulübü Başkanı Emrullah Yolcu, Teknik Direktör Gürkan Ferhatoğlu, futbolcular ve yönetim kurulu üyeleri katıldı. İmza töreninde açıklamalarda bulunan Kuşadası Gençlik Spor Başkanı Yaser Doğan, yeni oluşumda futbolu bıraktıktan sonra yönetimde yer alan ve maddi manevi her şekilde kulübün içerisinde kalan Alim Emiroğlu'nun başkan adayı olduğunu söyledi. Mevcut yönetimde zaten beraber olduklarını belirten Yaser Doğan, Viven Bornova Futbol Kulübü ile kardeş kulüp olma sürecini de anlattı.
Orada. Fakat burada da şimdi bir gönül bağı olduğu için belediye başkanımızın da ricasını kırmayarak başkanımızın girişimleriyle Alim'i buraya davet ettik. Kulüpleri birleştirelim diye, yeni bir oluşumun içerisine girelim diye, daha güçlü adımlar atalım diye böyle bir oluşumu gerçekleştirdik. Biz böyle başladık olaya. Malum şimdiki Sıkıntılardan, maddi sıkıntılardan dolayı da biz burada çok iyi bir takım kuramıyorduk. Güçlerimizi birleştirerek Alim'in hali hazırda olan takımını aldık, Kuşadası'na getirdik. Kendisi Kuşadası'yla gönül bağı olduğu için başka hiçbir şey yok. Maddi olarak bir beklenti içerisine falan girmeden tamamen duygusal ve gönül bağı olduğu için bu şehre olan gönül bağlılığından dolayı bu takımı buraya getirdi. Burada Ömer Başkanımızın da büyük destekleri oldu. Geçen sene oldu. Bu sene de olacaktır. Ona da buradan teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda.
Kesin ve net olarak şampiyonluk hedefiyle yeni bir takım kurduklarını açıklayan yeni başkan adayı Alim Emiroğlu ise Viven Bornova Futbol Kulübü ile birlikte hayata geçirmek istedikleri ortak projelerini anlattı. Emiroğlu, öncelikle hedeflerinin 3. lig olduğunu ifade etti.
Ben onunla da konuştuğumda sağ olsun hiçbir cümle kullanmadan abi senin verdiğin kararda beraberiz, yanındayız dedi. Ben de ona teşekkür ediyorum. Biz beraberiz. Yaser, ben, Emrullah, burada olmayan Emre Kara var, diğer yöneticilerimiz.
Diğer yöneticilerimiz.
Yani çok güzel bir oluşum var. Takımımız çok kuvvetli. Teknik heyet çok iyi. İnşallah bu sene tek hedef şampiyonluk. Allah nasip ederse yıllar önce bunu yaşamak istiyorduk. Bazı şeyleri kurgulamak istiyorduk. Ama hep zamanını bekliyorduk. Zaman bugünmüş, bugüne nasip oldu. İnşallah şampiyon olacağız yani. Yani inanıyoruz buna. Öyle bir kadro kurduk. Yani hep şampiyon olan takımlardan futbolcular aldık. Üst liglerden, birinci liglerde oynayan futbolcularımız var takımımızda. Bu zamana kadar Allah'a şükür yaptığımız hiçbir hazırlık maçını kaybetmedik. İnşallah bundan sonra da ne hazırlık maçı ne lig maçı kaybetmeyiz. Yani hedefimiz bu. İnşallah her şey daha iyi olur. Biz beraberiz, güçlerimizi birleştirdik. Kuşadası en iyi yerlere taşımak istiyoruz. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz biz de. Yani o bizim arkamızda zaten. Bugün Ramada Otel'de kalıyoruz. O ayarladı. Teşekkür ediyoruz. Yani burada herkes bu saatten sonra Kuşadası Spor sıfatlar değil, dediğim gibi ne yapabilirse elinin altına, taşını elinin altına koyacak. Yani ne yapabiliyorsa. Çok önemli değil. Biri az koyar, biri çok fazla koyar. Biz buraya şampiyonluk için geldik.
Viven Bornova Futbol Kulübü Başkanı Emrullah Yolcu ise Kuşadası Gençlik Spor'un da kendileri açısından aynı öneme sahip bir takım olduğunu belirterek iki takımın da bu seneden itibaren sürekli başarılı olması için çalışacaklarını söyledi.
Bu iki takımın da bu sene ve bundan sonraki senelerde de sürekli başarı etmesi için elimizden gelen ne gerekiyorsa her zaman tüm imkanlarımıza hazır bulunacağız. Yaser Başkanım da olsun, Alim Başkanım da olsun hep beraber burada tüm yöneticilerimizle beraber yani futbolda artık çağın değiştiği, yöneticilerin yeni vizyonla, yeni bir fikirle gündeme geldiği bir dönemde biz bunu ortaya koymak istiyoruz. Başarının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Tüm halkımıza da, belediye başkanımıza da herkese çok teşekkür ediyorum.
Ege Mahallesi'ndeki bir konutta çıkan yangın paniğe neden oldu. Aydın Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahale ettiği yangın kısa sürede kontrol altına alınırken yangında ölen ya da yaralanan olmadı. Yangın dün saat 17 sıralarında Ege Mahallesi'ndeki bir ikamette meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Turgut Özal Bulvarı üzerinde bulunan bir iş yerinin üstündeki evden dumanlar çıktığını gören vatandaşlar durumu 110 ekiplerine bildirdi. Olay yerine Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı çok sayıda itfaiye ekibiyle acil sağlık ekibi sevk edildi. Kısa süre içerisinde kontrol altına alınan yangında ölen ya da yaralanan olmazken evde maddi hasar meydana geldi. Yangının kısa sürede söndürülmesinin ardından itfaiye ekipleri evde soğutma çalışması yaptı. Son zamanlarda artan hırsızlık olaylarının çözülmesinde büyük etkisi olan güvenlik kameraları yine bir hırsızlık olayının çözülmesini sağladı. Kadıkalesi mahallesindeki iki ayrı evden hırsızlık yapan şüpheliler polisin kamera takibi sonucu kıskıvrak yakalandı. Adliyeye sevk edilen 3 kişiden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Edinilen bilgiye göre 31 Mart tarihinde Kadıkalesi mahallesinde iki ayrı evden hırsızlık ihbarı alan Kuşadası polisi olay yerine gelerek inceleme başlattı. Çevredeki güvenlik kameraları ile MOBESE kameralarını ayrıntılı olarak inceleyen Kuşadası İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro Amirliği ekipleri hırsızlık olaylarının şüphelisi olan 3 kişi tespit etti. Bir araca binerek olay yerinden kaçtıkları belirlenen 3 hırsızın peşine düşen Kuşadası polisinin düzenlediği operasyon sonucunda EP, İZ ve EGA isimli şüpheliler Kadınlar Denizi Mahallesi'nde kıskıvrak yakalandı. Emniyetteki sorgulamanın ardından adliyeye sevk edilen 3 şüpheliden EP serbest bırakılırken İZ ve EGA isimli 2 şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. 33 yıl Almanya'da yaşadıktan sonra memleketi Denizli'ye dönen Şenol Dağdelen isimli amatör müzisyen, Kuşadası'nı anlatan Adaya Gel Adaya isimli bir şarkı besteledi.
Şenol Dağdelen, kızı konservatuvarı kazandığı için her hafta gelip gittiği Kuşadası ile ilgili bestelediği Türk Sanat Müziği şarkısının klibini çekmek istiyor. Almanya'da müzikle amatör olarak uğraştığını, Denizli'ye döndükten sonra Selim Öztaş'ın Türk Sanat Müziği Korosu'nda bulunduğunu anlatan Şenol Dağdelen, 3-4 yıl kadar solfej ve şan dersleri aldığını belirterek 2018'den beri Erol Çiftçi Müzik Akademisi'nde çalışmalarına devam ettiğini söyledi. Pamukkale Ses Kayıt Stüdyosu'nda amatörce kayıtlar yaptıklarını anlatan Dağdelen, amatör bestelerini YouTube kanalında paylaştığını belirterek Adaya Gel Adaya isimli şarkısının öyküsünü anlattı.
2018'den beri Erol Çiftçi Müzik Akademisi'nde müzik çalışmalarıma devam ediyorum. Aynı zamanda Erol Hoca'nın Denizli'de Pamukkale Ses Kayıt Stüdyosu var. Orada da böyle amatörce kayıtlar yapıyoruz. İşte YouTube'da paylaşıyorum. YouTube'da Şenol Dağdelen adım altında bir YouTube kanalım var. Orada bu amatör çalışmalarımı paylaşıyorum. Sosyal medyada aynı şekilde. Geçen sene sanırım bu aylardı, yani Nisan-Mayıs ayları gibi sosyal medya üzerinden ünlü söz yazarlarından Cahit Askan'la tanıştım. Cahit Askan hocam 80'li 90'lı yıllarda birçok ünlünün onun yazmış olduğu sözleri tabii başka hocalar bestelemiş. O söz yazarı Cahit hocam. Onun yazdığı sözleri birçok sanatçı okumuş. Müslüm Gürses, rahmetli Müslüm Gürses'ten tutun da Ceylan'dan, Cengiz Kurtoğlu'ndan vesaire. Yine Denizli'den yola çıktım, Kuşadası'na geliyorum. Cahit hocam aradı telefonda. Şenol ne yapıyorsun? Valla dedim hocam arabaya benzin aldım, Kuşadası'na gidiyorum dedim. Ya dedi sen dedi her hafta gidip geliyorsun Kuşadası'na dedi. Ben sana dedi bir şarkı yazayım dedi, söz yazayım dedi Kuşadası'yla ilgili. Sen de bestele dedi. Bunu dedi yayınlayalım dedi. Güzel bir eser olsun dedi. Hem Kuşadası'nın tanıtımına faydası olsun, katkısı olsun dedi. Böyle yola çıktık. Sağ olsun kısa bir sürede sözleri yazdı. Adaya gel adayı. Ben de oturdum, üzerine çalıştım. Güzel bir beste ortaya çıktı. Hareketli, yani pop fantazi tarzında diyebileceğimiz çok güzel bir eser çıktı. Sözleri Kuşadası'nın özelliklerini anlatan, tarihini anlatan, lezzetlerini anlatan sözler içeriyor. İşte bunu yine aynı Kuşadası'nın tarihi mekanlarında güzel bir kliple taçlandırıp Kuşadası'na armağan etmek istiyoruz.